Evet, ayrı olanlar için tüm kolektif adına soruyorum. Bitti mi? Bana dönecek misin? Yani bileyim, ben de ona göre hareket edeyim. Tüm kolektif adına ayrı olanlar için aklımızdaki kişiye soruyoruz. Bitti mi? Bana dönecek misin? Buna göre hareket edeyim. Ay ikilemdeyim diyor. Hmm. Evet, yine ben devam edeyim bakayım. Evet, düşünüyormuş. Taşınıyormuş. E sorumluluk almak. Sen bana dönecek misin, dönmeyecek misin? Onu söyle ya. Seni çaresiz bıraktım. Seviyorum. Var mı bir iletişim? Dönecek misin? Hmm. Diyor ki yani ikilemlerim var kafamda, e, karmaşalık yaşıyorum. Zamana bırakmak istiyorum. Yatıyorum, kalkıyorum, düşünüyorum. Çaba vereyim mi, böyle mi kalsın? Senin sorumluluklarını alamamaktan, taşıyamamaktan korkuyorum. Biliyorum çok üzülüyorsun. Biliyorum sabrın bitti. Seni seviyorum. Yani adam da ne yapacağını şaşırmış. Adam veya kadın, aklımızdaki kişi. Ama yani sana tekrardan yaklaşmak, o masum sevgiyi de yaşamak istiyorum. Yani e, hatta bunu ilan etmek istiyorum, duyurmak istiyorum. Yani bir haber göndereceğim sana diyor. E daha net geleceğim diyor. Bitmedi diyor. Çünkü burada güneş kartı var canlarım. Tüm olumsuzlukları evrene iade ediyoruz ve bekliyoruz. Hadi daha net ve somut gel madem bitmediyse diyoruz. Sizi seviyorum.